Dardanelli tariflere hoş geldiniz. Bugün size peynirli ve limonlu Dardanel tonlu köfte yapacağım. İlk olarak zeytinyağlı Dardanel tonumuzu karıştırma kabımıza zeytinyağı ile birlikte ekliyoruz. Zeytinyağlı ton kullandığımda her zaman zeytinyağını da içine ekliyorum. Çünkü hem daha hesaplı oluyor, ekstradan zeytinyağı kullanmanıza gerek yok. Hem de çok güzel bir lezzet veriyor. Hafifçe eziyoruz. Kaşar peynir veya elinizde başka sert sarı peynir varsa parmesan gibi, cheddar gibi onları da kullanabilirsiniz. Onları rendeliyoruz. Kırmızı soğanımızı da rendeliyoruz. İnce doğradığımız maydanoz ve dereotumuzu ekliyoruz. Bir diş sarımsağımızı havanda dövüyoruz. Dövdüğümüz sarımsağımızı da karışıma ekliyoruz. Daha sonra galeta unumuzu ekliyoruz. Bir yumurtamızı karışımımızın içine kırıyoruz. Bir kaşık labne, bir kaşık mayonez, soğan tozu, tuz ve karabiber ekliyoruz. Limonumuzun kabuklarını lezzet vermesi için ekliyoruz. Ve yarım limonumuzun da suyunu ekliyoruz. Tüm malzemelerimiz hazır. Karışımımızı iyice yoğuruyoruz. Ve köftemizi tatları birleştirmek için 5 dakika kadar dinlendiriyoruz. Dinlendirdiğimiz köftelerden küçük toplar alıp istediğiniz şekli verebilirsiniz. Kızartacağımız için çok ince olmasına gerek yok. Şu şekilde normal köfte şeklinde hazırlayabiliriz. Tavaya altını kaplayacak kadar yağımızı koyuyoruz. Daha sonra tavamızın kızmasını bekliyoruz. Tavamız kızarken köftelerimizi galeta unumuza buluyoruz. Evet, köftelerimiz hazır. İsterseniz yanında limonla ama mutlaka sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.